Kızıma süt koyayım biraz daha bakalım. Oo, koca bardağı bitirmiş benim kızım.
Babacığım, niye yemiyorsun?
Yavrum böyle bir iki lokma bir şey yedim yeter. Ee, Geç kalıyorum, bir şey gideceğim şu çayımı içtikten sonra.
Sadıkçığım, hemen öyle çıkma lütfen. Bak çocuklar kahvaltılarını bitirsinler. Seninle şöyle baş başa bahçede bir kahve içelim, tamam mı?
İyi de hayatım yalnız çok işim var yani hemen gitmem lazım.
İtiraz istemiyorum. Beraber baş başa bir kahve içeceğiz. on beş dakikanı alır hayatım, ne kaybedersin? Lütfen canım. Ha?
Madem öyle istiyorsun öyle olsun o zaman.
Tamam o zaman.
E baba zaten size niye geç kaldınız diyecek bir patronunuz yok. Bence acele etme.
Oo, biz barıştık mı?
Baba niye uzatıyorsun çocuk gibi?
Çocuk gibi babaya.
Baba, hani biz arkadaş gibi bir aileydik? Yani sen bana küsüyorsun ama ben sana küsmüyorum.
Küsmüyorum kızım. Sadece kırgınlığımı dile getiriyorum, tamam mı? Yani ne zaman istemediğim bir şeyi söylediğim ya da yaptığım zaman hemen tepki gösteriyorsun.
Baba, benim bugün sınavım var. Evden böyle moralim bozuk falan çıkmak istemiyorum. Giyineceğim, afiyet olsun.
Ay yani affedersin ama kızım, ben de moralim bozuk evden işe gitmek istemiyorum yani. Kendine gösterdiğin hassasiyeti babana ve başkalarına göstersen çok iyi olacak.
Yok ben sana diyorum. Bu Sadık'ta da bir haller var, Yavuz'da da. Ama bunların başındaki dert ne? Sormadan etmeden öğreneceğim.
Nasıl öğreneceksin bakalım?
Hay, tabii ki görünmez olarak Yavuz'un arkasından holdinge gideceğim.
Eda'ya bakmaya gideceksin sen ama.
Ay canım o sonra. Onu kreşe bıraktıktan sonra. Ha sen de her şeye bir şey.
Köşede mi bekleyeyim, kapıya mı geleyim?
Kapıya gel, çıkıyorum. Hadi görüşürüz. Oh, boncuk gözlü kardeşim.
Canım benim. Güle güle.
Çıkışta kafedeyim anne.
Tamam, iyi haberlerini bekliyoruz. Ay canım.
Güle güle abla.
Güle güle.
Babacığım.
Canım.
İşte en güçlü sihir. Sevgi.
Evet, sevgi.
Görüşürüz. Barış ne yapıyorsun orada?
Baban evde değil mi?
Evde.
Önlem alıyorum. O değil de mesaj yazdın geliyorum diye. Ağaç olma yolunda devam ederken gelebildin. Tebrik ediyorum seni.
Babamın gönlünü almak zorunda kaldım da.
Yine mi tartıştınız?
E artık en az günde bir kere oluyor yani. Alıştım ben.
Ha, yani sen bile bile tartışıyorsun artık.
E şimdi babam sürekli bazı şeyleri papağan gibi tekrar ediyor. E o zaman beni düşündüğünü anlıyorum ama yine de.
Ya hayatım ben üstüne gitme dedikçe sen inatla babanın üstüne gidiyorsun yani.
E şimdi bu yaşlarda biraz isyankarlık oluyor. Yani kabul edeyim bende de var. Ama babamın huyuna da gitsem, isyan da etsem bakıyorum hep onun istediği oluyor. E demek ki babamı seviyorum ama işte bazen büyüdüğümü kabul etsin diye böyle çıkış yapmam da gerekiyor.
Ya hayatım iyi de yani baban senin büyüdüğünü düşünmese benle buluşmana da izin vermez. Aslında tarafsız olduğunda kendine bayağı bir öz eleştiri yapıyorsun. Ama bu senin işine pek gelmiyor.
Barış, bak sınav var.
Ne var?
Seninle de tartışmayayım şimdi. Üstüme gelme.
Ha ben sınavım yok sanki benim. Ben hademeyim orada. Koridor falan temizleyeceğim yani.
Dikkat et.
Kime? Ha?